Kök programı hakkındaki düşüncelerinizi bize anlatır mısınız?
Aşağıdakilerden hangisi bir internet tarayıcısı değildir? Microsoft PowerPoint, Google Chrome, Internet Explorer, Opera.
E, hayırlı olsun. TUSAŞ olarak destekçisiyiz. Şimdi havacılık sektörü TUSAŞ özelinde çok ciddi sayıda mühendise ihtiyacımız var. Yılda bin mühendis katılıyor bize. Şu anda beş bine geçtik.
Microsoft PowerPoint olacaktı.
on bine bulacağız. Ve siz gençlerin bu kök programı kanalıyla, vizyoner gençlik üzerinden bizlere ulaşıyorsunuz.
Kullandığımız bir uygulamaydı. Scoreboard'da yine herhangi bir değişiklik yok.
Bu on numara bir iş.
Altıncı soru. Doğru ve güvenli bir şifre hangi şekilde olmalıdır?
Daha çok kişi gelsin. Daha çok kişiyi destekliyoruz.
Adınız soyadınız sizin için hatırlaması kolay ancak başkalarının tahmin etmesi zor bir şey.
Çünkü Türkiye'nin yani on bin değil yüz bin tane mühendise ihtiyacı var. Savunma sanayi çalışmak üzere.
Birden dokuza kadar olan sayılar T C kimlik numarası.
Onun için dediğim gibi çok yerinde bir program. Lütfen bütün gençler şu vizyoner gençler sitesine girip kaydını yapsın.
Aslında az önce ben bununla ilgili bir ipucu vermiştim sizlere.
Sonuna kadar destekçiyiz, onu bilmiş olun.
Son on
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
saniye.
Çok sağ olun.